Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere yine bir test yapacağım arkadaşlar. İkisi de Arap sabunu, ikisi de sıvı sabun. Bakalım istediğimiz sonucu hangi markada daha güzel elde etmiş olacağız arkadaşlar. Hemen ilk başta Mis Arap sabununu kabımıza alıyorum. Şu şekilde kıvamına bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anında toparlanma oldu. Dolaba girmesine bile gerek yok. Ama biz bir 10 dakika buzdolabının buzluk kısmında bekletelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarifimiz 10 dakika buzdolabının buzluk kısmında bekledi arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça güzel. Bakın arkadaşlar. Bu Mis marka Arap sabunu ve İpek marka şampuanla yaptığımız karışım. Bakın arkadaşlar. Bu bir test. Oldukça da bana kalırsa başarılı bir test. Gerçekten öyle. Hemen diğer testimize geçiyoruz. İkinci de sabunumuza geçelim. Evet, Nazar marka sıvı Arap sabunumuz.
Bakın o birazcık daha hem şeffaf diğerine göre hem de birazcık daha cıvık. Bakalım ne olacak. Acaba iki markada aynı sonucu mu verecek? Evet. Bakın arkadaşlar. Peki şampuan fark eder mi acaba? Arap sabunları fark etmiyor. Onu anladık. Bakın. Toparlanma oldu gördüğünüz gibi. Yalnız diğerine göre birazcık daha cıvık. Ele yapışıyor ama toparlanma da var. Hemen bu karışımımızı da 10 dakika buzdolabında bekletiyorum. Evet arkadaşlar. Nazar marka sıvı Arap sabunu ve yine İpek marka şampuanla yaptığımız karışım. Bakın. Bu demek oluyor ki arkadaşlar gerçekten marka fark ediyor. Dolaba koyduğumda daha koyuydu üstelik. Biraz bekleyince de tamamen sıvılaşmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın. Sizce bu test nasıl arkadaşlar? Başarılı oldu mu? Eğer başka şampuanla marka fark ediyor mu onu bilemiyorum. Onu da yapacağım ilerleyen bölümlerde. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.